Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size temel itaat eğitiminde neler yaptığımızı uygulama olarak göstereceğiz. Bu arkadaşımız Gita. Kendisi dişi. iki yaşında Belçika Malinois cinsi. Gel kızım. Otur. Yat. Bekle. Otur. Sağ pati ver. Sol pati ver. Bekle. Sol pati ver. Sol pati ver. Sağ pati ver. Bekle. Sağ. Bekle. Bekle. Buraya gel. Yürü. Burada köpeğinizin sizi beklemesi çok önemli. Gita otur. Otur. Yat. Bekle. Burada bozmadan beklemesi gerekiyor. Bir kere bekle demeniz yeterli olmalı. Otur. Buraya gel. Gel şu bacak. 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 Otur. Yat. Durun. Durun. Bravo. Otur. Bekle. Şimdi burada arkadaşlar köpeği agresyonu alıp enerjisini yükseltip ardından bir anda kestik. Bu çok kolay bir şey değil. Köpeğin agresyonu yüksekse, yüksekken bir anda kesmek pek mümkün olmuyor. Genelde de dinlemiyor. Ödülünü istiyor. Burada enerjisini kaybetmeden e, agresyonunu kesip sakinleştirmek çok önemli. Bilginiz olsun. Gel Gita. Otur. Bekle. Gita. Üç yap. Aferin kızıma. Koş. Bravo sana. Koş. Buraya gel.
Aferin. Bırak. Otur. Takip et. Bravo. Bravo kızıma. Bekle. Sağa dön. Bekle. Sola. Bekle. Sol. Bekle. Sol. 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 Sağ. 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 Bekle. Yüksek. Yüksek. Hop yap. Hop yap. Bas. Aferin sana. Bas. Bas. Bravo. Bas. Bravo. Bas. Bekle. Otur. Yat. Yat. Bekle. Siz komut vermeden köpeğinizin gelmemesi lazım. Bas. Bravo kızıma. Yeter. Buraya gel. Aferin kızıma. Otur. Otur. Bekle. Bekle gitar. Buraya gel. Koş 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 koş. Bekle. Otur. Bravo sana. Yat. Bravo. Sürün. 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 Otur. Otur. Bekle. Gitar. Dört. Aferin sana.